Düzce Barosu ile Düzce Sosyal Etkinlikler Derneği'nin işbirliğiyle yürütülen Düzce'de İnsan Hakları Bilincinin Arttırılması ve Toplumsal Farkındalık Projesi, toplumda insan hakları bilincini güçlendirmeyi ve şiddetle mücadelede farkındalık oluşturmayı hedefliyor.
Kanun temel hedef kitlesi kadına yönelik şiddet mağdurları, kadınlar olsa da şiddet gören erkekler veya çocuklar da bu kanundan yararlanabiliyor.
Proje kapsamında Ayşegül Aydın'la Gündem Özel programında bu hafta ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesi konusu ele alındı. Programın stüdyo konuğu Düzce Barosu Yönetim Kurulu üyesi ve Baro Kadın ve Çocuk Hakları Merkezi Başkanı Avukat Tuğba Kılıç Celep oldu.
Kanun kapsamında kimler başvuru yapabilir? Avukata ihtiyacı var mı? Avukat tutma zorunluluğu var mı şiddete maruz kalan kişinin?
Hı hı. Her birey, yani şiddet gören ya da görme tehlikesi altında bulunan herkes bizzat başvuru yapabilir. Avukat zorunlu değildir. Başvurular en yakın karakol veya jandarma karakolu, işte aile mahkemesi, valilik ya da kaymakamlık, Alo 183 sosyal destek hattı, şiddet önleme ve izleme merkezleri şönimlere başvurabilirler.
Programda 6284 sayılı kanunun kapsamı, uygulama alanları ve mağdurlara sağladığı hukuki koruma mekanizmaları ayrıntılı biçimde ele alındı. Avukat Celep, kanunun yalnızca kadınları değil, şiddete maruz kalan her bireyi koruduğunu vurgulayarak bu yasa kadın, çocuk, yaşlı, engelli veya erkek fark etmeksizin şiddete uğrayan ya da şiddet riski altındaki herkes için devreye girebilir ifadelerini kullandı.
İstanbul Sözleşmesi arasında bir ilişki, bir yansıma var diyebilir miyiz? Şiddeti önleme, koruma, kovuşturma ilkeleri kapsamında.
Tabii 6284 sayılı kanun İstanbul Sözleşmesi'nin iç hukuktaki yansımasıdır. Sözleşmede yer alan önleme, koruma, kovuşturma ve politika üretme ilkeleri bu kanunda da mevcuttur. Her ne kadar Türkiye 2021 yılında İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmiş olsa da 6284 sayılı kanun yürürlüktedir ve hala kadınların en önemli yasal güvencesidir.